3. ayın 15'i 2022 yılında biz İlbank'tan 105 milyar kredi kullanma talebinde bulunduk ve bu kredimiz çıktı. Bu kredimize ihtiyaca binaen değişik yerlerde özel idare ukdesinde kullanıldı. Orada geriye kalan 19.500 TL kısmını araç alımı için kullanmak üzere burada paramız duruyordu. Kullanma hakkını vermemişlerdi, bekliyorduk biz. Fakat bu son günlerde ne hikmetse biliyorsunuz bu Sivrice arıtma tesisinin 4,5 senedir arkadaşlar komisyonda bizle beraber çalışan arkadaşların hepsi de bilir. 4-4,5 senedir mücadele veriyoruz. Oranın bir şekil hal alınmasını, oranın disiplin edilmesi, oranın işletimiyle ilgili, personeliyle ilgili. Tuttular orayı Mahalli İdareler Birliği'nde 10 tane belediye de dahil ettiler bu sürecin içerisine. 10 tane belediye ile beraber orayı işletiyorlar. Sözde işletiyorlar yani. Şimdi geçen gün gazetelerde yöre milletvekillerimizden birisi boy boy resmini yayınlayarak biz buraya Sivrice arıtma tesisine 10 milyon kaynak bulduk. İkinci kaynak da yolda diyor. Herhalde o ikinci kaynak da bu 9 milyonu kastediyor.
KİAM ödülü.
He?
KİAM ödülü.
Herhalde bunu da ikinci şey yapacak. Şimdi bunu ben kaynak buldum diye kamuoyuna yanlış bilgi vermenin bir anlamı var mı? Eğer burası yapılacaksa özel idare arkadaşlarımız burada şey yapalım. Araç gereç alımından vazgeçelim. Burada oylayalım burada. Araç gereç alımından vazgeçelim. Orayı yapsınlar. Biz oraya yapılmasını demiyoruz ki. Kendi imkanlarıyla yapsınlar. Kaynak bulsun yapsınlar. Sivrice arıtma tesisini yapacağız. Arkadaşlar biz Sivrice arıtma tesisine karşı değiliz. Ama burada eğer bu Elazığ'ın araç gereç ihtiyacı yoksa burada bir oylama yapın. Arkadaşlar feragat etsinler. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Bu parayı arıtma tesisinde kullanacağız diyorlarsa eyvallah ben de varım. Ama bunu kamuoyunu yanlış bilgilendirir, farklı bilgilendirir, farklı boyutlara çekip bak gayet masumana siz de Sayın Başkan böyle gayet masumana sanki kaynak bulunmuş gibi 10 bin lirayı oraya verelim. Ya nasıl veriyorsun? Bu ilçelerin araç gereç ihtiyacı var, yapılacak işler var, programda yapılmayan yarım kalan işler var. Bu yarım kalan işlerin bitmesi lazım, tamamlanması lazım.
Burada bu kredinin Sivrice'ye kullanılması, kanalizasyon oradaki arıtma tesisinde kullanılmasında ya da bu Sivrice'deki arıtma tesisinin yapılmasında hiçbirimizin itirazı yok. İtirazımız şuna, daha önce bak kendimizle çelişiyoruz. Daha önce borçlandığımız 19 milyonun bir kısmını Sivrice arıtma tesisi için tekrar mecliste oyluyoruz. Biz burada oylarken ne için? Araç filomuzu genişletmek için kullandık. Bu parayı oraya koyduk. Şimdi gecikmiş, araç fiyatları artmış, enflasyon artmış, araçları alamıyoruz. Peki bugüne kadar neredeydiniz? Kurum neredeydi? Artmadan, enflasyon bu duruma gelmeden bu araçları planlasanız.
Bilinçli planlama, doğru bir planlama yapsaydınız, bu araçları alsaydınız, araç filomumuzu genişletseydiniz. Araç ihtiyacımız yok diyor. Halen bir sürü ilçemizde eskavatör yok, kepçe yok, bilmem ne yok. İşlerimiz yarım kalıyor. Yani şimdi birileri bir şey söylerken doğru, doğru bilgilendirme diyorlar ya, kamuoyunu da yanıltmayalım. 1,5 senedir, 2 senedir biz borçlanmışız. O zaman doğru planlamayla araçlarımızı alsanız araç filomuzu genişlesin. Biz hiçbirimiz burada Sivrice arıtma tesisinin yapılmasına karşıyız. Hatibimizin milletvekilimizin açıklamasını söylüyor. Çok da doğru söylüyor. Milletvekilimiz eğer açıklama yapıyorsa, buraya kaynak bulduk diyorsa bizim daha önce aldığımız karardan, borçlanmadan veyahut da yeni bir borçlanmayla buraya kaynak bulmasın. Dünya Bankası'ndan ya da Kültür Bakanlığı'ndan buraya hibeler gelsin yapılması için. Burası Sivrice bizim turizm tesisi. Elazığ'ın en büyük turizm ilçesi. Buna bulunabiliyorsa, araştırılabiliyorsa, getirilebiliyorsa, becerilebiliyorsa hep beraber buraya farklı kaynaklar gelsin. Özel idarenin öz kaynaklarından farklı işler bir aktarma yapmayalım. Yani bu meclis eğer bu oylama yaparsa, bu parayı aktarırsa daha önce aldığımız kararları kendi kendimize çelişmiş oluyoruz.
Şimdi bu Sivrice arıtma tesisi yıllardan beri konuşulan bir şey. Az önce bir arkadaşımız rant falan dedi de o yanlış yere çekilmesin. Arkadaşımız siyasi bir rant. O da siyasi ranta ben de karşıyım. Şiddetle karşıyım.
O bir ranta karşı değil miyiz?
Şimdi bu ne?
O bir rant.
Yok, siyasi rant dedi, farklı yerlere çekilmesin. Ya birileri kendilerine siyasi bir rant yaparsa veyahut da bir yerlerden ben 10 milyon getirdim, 10 milyon da arkadaşlar bu 10 milyon buranın parası. Eğer sayın vekillerimi çok seviyorum, değer veriyorum.
Bunu
Sayın vekillerimiz, bakın burada bir şey kaçırıyorlar, hepsine bilgi vereyim. Sivrice bir tatil ilçemiz. Turizme açık bir büyümesi için hep beraber çaba sarf edelim. Bu arıtmanın yıllardan beri yapılmasını istiyor muyuz? İstiyoruz. 10 milyon nedir ki? O zaman Sivrice Belediyesi, STK'lar, bu meclis, siyasi irade, milletvekilleri, Avrupa Birliği hibe kredileri var. Bu tür şeyler için avucu açık. Bakın Avrupa Birliği hibe kredileri var, ucu açık. 10 milyon, 10 trilyon, eski parayla 10 trilyon. 10 milyon euro eğer ciddi bir proje yapılırsa, Avrupa Birliği hibe kredilerine başvurulursa, geçmişte Karakoçan kullandı mı? Karakoçan kullandı. Geçmişte Elazığ Belediyesi 33 milyon euro kullandı mı? Kullandı. Diğer belediyeler kullandı mı?
%70'i hibeydi.
Kullandı. He?
%70'i hibeydi.
Bakın o zaman buna sayın vekillerimiz bu 10 milyon buradan oraya aktarılsın, ben para buldum, bilmem o zaman bu ciddi parayı, bakın 10 milyon eurodan bahsediyorum, bir tane Sivrice yapılır, oraya başvursunlar, 100 tane arıtma tesisi yapılsın.